Yollarıma çıkma, çıkarsan hiç acımam. Gözlerime bakma, bakarsan dayanamam. Bilirsin sen beni, ne çok sevdim seni. Ah seni bekleyeli, belki 14 bahar geçti. Yollarıma çıkma, çıkarsan hiç acımam. Gözlerime bakma, bakarsan dayanamam. Bilirsin sen beni, ne çok sevdim seni. Ah seni bekleyeli, belki 14 bahar geçti. Güzel oldu, fena değil.
Aynen öyle.
Aynen.
Deneye deneye.
Kablomuz çok uzun, mikrofonumuz 6 metre.
Aynen öyle. 6 metre mikrofonla devam.
<laughs> Gözüküyor mu?
Ortaya karışık pörttür möttür yapıyoruz.
Aynen. Var mı başka ne istiyorsun?
Bakayım, devam edelim.
Yeter mi?
Yani, aynen öyle.
Yeter değil mi bence de?
Bu da o yeter.